Turist rehberiyim. Ee, Selçuk'ta yaşıyorum ve Limit Sensin'le birlikte hem koşuyorum hem de gönüllüyüm. Yazın neredeyse haftada üç dört günümü Efes'te geçiriyorum. Ee, onun dışında da yani haftada dört günümü geçirsem de e, her zaman benim için gittiğimde mutluluk veren bir yer.
Limit Sensin e, kurucu ekibindenim. Efes bizim için de aslında kalbimiz diyebiliriz. Hayalini kurduğumuz lokasyondu. Sonradan Frig'le başlayıp ultramaraton nasıl yapılır, doğa spor organizasyonları nasıl olur birazcık geliştirdikten sonra iki bin on yedide ilkini yaptığımız etkinliğimiz. Burası bize ne ifade ediyor diye kendime sorduğumda çok mistik bir coğrafya. E, dini turizm açısından çok kıymetli, tarihi kültürel değeri çok yüksek ve spor turizmi için de keşfedilecek çok fazla alan var. Biz bile her geldiğimiz yıl yeni yeni yerler keşfediyoruz. Ki buradaki süreci kısa bahsetmem gerekirse biz iki yıl boyunca Efes Üst Kapı'da start verdik. Birinci yıl ve ikinci yılı. Üçüncü, dördüncü, beşinci yılında da Efes Alt Kapı'da start verdik. Hep Efes Antik Kenti'nin içinden geçmek istedik. Ee, sağ olsunlar buradaki yetkililer buna müsaade ettiler. Ciddi bir güven kazandık. Ama geçtiğimiz iki bin yirmi üç yılı Mart ayında ilk, e, yarışın start ve finişini Efes'in kalbi olan Selçuk Meydanı'na almaya, istasyon meydanına almaya karar verdik. Spor turizmi ve sporla ülkenin kültürünü farklılaştırmak, bilinçlendirmek bizim için kıymetli bir noktaydı. Bölge halkına çok ciddi bir katma değer yaratıyoruz. Bunun da farkındalığını arttırmamız gerekiyordu. Diğer bir taraftan sporcunun ulaşımı açısından taşınabilirlik, daha kullanışlı bir alan ve büyük bir alan. Burada tahmin ediyoruz ki yani bugüne kadar hiç misafir etmedik ama dört beş bin kişi ağırlayabiliriz. Hayalimiz de beş bin rakamlara ulaşmak. Bu yüzden buraya çekip sporcuların halkla daha fazla entegre olduğu, ihtiyaçlarını giderebildiği, bu bölgeyi gastronomi olarak, lokasyon olarak daha iyi tanıyabildikleri bir yer burası. Her yere yürüyerek ulaşabiliyorlar. Bölgeye değer katıyoruz. Sporcuya başka açıdan bakması gerektiğini, sadece bir koşu yarışı değil bu, ailesiyle bir yerleri keşfetmesi, bu ülkenin değerlerini keşfetmesi gerektiğini, gastronomisiyle farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Aslında kitlesel bir dönüşüm, pozitif dönüşüm olarak bakıyoruz buna.
Yarışa gelen kişiler tek başlarına gelmiyorlar genellikle. Ya arkadaş grubuyla ya ailesiyle geliyorlar. Dolayısıyla eğer şehir içinde etkinlik olunca koşucu parkurdayken ailesi de e, şehri tanımak için güzel bir fırsat ele geçirmiş oluyor. Şehrin de tam kalbinde yapınca her yere ulaşım da kolay. Koşucudan önce şehri tanıyabiliyorlar.
Evet.
Daha sonra koşucuyu gezdirebiliyorlar ailelere.
Kesinlikle öyle.
Ben buraya her geldiğimde kendimi çok huzurlu hissediyorum. Sebebini tam olarak ifade etmem zor olabilir. Efes Antik Şehri'ne girdiğimde de, Saint Jean'a, Ayasuluk Tepesi'ne gittiğimde de inanılmaz huzurlu hissediyorum. Geçmişte yaşamış toplumların bu kadar nizami, düzgün, estetik bir yapı içinde yaşamaları beni inanılmaz keyiflendiriyor. Şu anda evet bu düzeni sağlayamıyoruz. İnsanlık başka bir boyuta gidiyor. Medeniyet nedir diye sorduğum zaman kendimde aslında ben medeniyete geri dönüyorum iç dünyamda. Belki o yüzden iyi hissediyorum. Benim için bu yüzden anlamlı bir yer. Ofisim aynı zamanda. Benim de <laughs> değerinde benim de ofisim.